Herkese selamlar dostlar. Pusula'nın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Mevcutta bir düzenimiz var, bir analiz yöntemimiz var Bitcoin için biliyorsunuz. Hem günlüklere hem saatliklere vesaire bakıyoruz. Bu videoda bunu yapacağız. Öncesinde sadece genel büyük yapı ve önümüzdeki kritik günler için nasıl ilerlemeliyiz, bizi neler bekliyor bunlardan bahsetmek isteyeceğim. Pazarda biliyorsunuz ki şu an yani 75-80K gelecek, kesin gelecek <laughs> diyenler de çok fazla var. 115, 120, 125 gelecek diyenler de çok fazla var. Bir yöne fanatik olmadan yön ne olursa olsun kazanmak istiyoruz. Bu noktada bir takım bilgiler, veriler, analizler göstereceğim. Sizden de ricam hiçbir yayıncıya ben dahil, hiçbir analiste ben dahil ve hiçbir görüşe benim görüşüm dahil fanatik olmadan veri ve yön nereyse oraya doğru ilerlemeniz olacak. Birçok boğa ve ayı koşusu gördük. Longlar, shortlar havada uçuştu. Burada tek temennim hani bu fırsatı kaçırmış olmanız ya da olmamanız değil de bir yöne ya da bir analiste fanatik olup da terste yakalanmanızdan çok korkuyorum. Hepiniz çok zekisiniz. Hepinizin kişisel görüşleri de var. Bazen dış etkenler bizi manipüle edebiliyor. O yüzden iki yönlü bir veri göstereceğim. Pazarın ne yöne gittiğini kendiniz görebileceksiniz. Bu doğrultuda kendi işleminizi kendiniz alabileceğinize inanıyorum. Analize geçmeden önce kendi Telegram'ımın dışındaki benimle ilk defa karşılaşıyorsan Telegram linkim aşağıda mevcut. Katılabilirsin Telegram kanalıma. Size bir Telegram kanalından daha bahsedeceğim. Şimdi Blockchain Akademi Analiz adında bir Telegram kanalı var. Yorumlara açık bir kanal. Burada çok değerli, çok bilgili arkadaşlarımız altcoin'ler ve Bitcoin, Total Market, Bitcoin dominansı ile ilgili çok güzel analizler paylaşıyorlar. Burayı takip etmenizi ve analizleri görmenizi isterim. Herhangi bir long, short şeklinde bir işlem, yatırım tavsiyesi verilmemekte. Lakin analizler çok güzel. Örneğin son yapılan analiz sanırsam Pepe ki daha önce de analiz burada yapılmış. Beklentinin buradan yukarı yönlü olması söylenmiş. Bugün de gelip sonucunu paylaşmış arkadaşlarımız. Evet, beklenti doğrultusunda yukarı gitmiş. Bakalım ikinci, üçüncü hedefleri gelecek mi? Bunlar dediğimiz gibi yatırım tavsiyesi değildir. Teknik veriye dayalı sadece analizlerdir. Bu analizlerin çalışıp çalışmaması tabii ki de bir kesinlik vaat etmez. Lakin buradaki arkadaşların yetenekleri ve başarıları çok ortada. Sizlere tavsiyemdir. Bu Telegram kanalını takip edin. Merak ettiğiniz tokenları, coinleri hemen altına gelip yorum yapıp basaraktan hani sorabilirsiniz arkadaşlardan rica edebilirsiniz. Sizler için analiz edip yollayabilirler. Ayrıca benim Telegram kanalıma da gelebilirsin. İkisinin de linkini aşağıya bırakıyorum açıklama bölümüne. Geçelim şimdi analiz kısmımıza. Hemen şöyle kendimi bir ufaltayım. Öncelikle indikatörlerden de bahsedeceğim sık sık. Şunu da unutmayalım. Bu indikatörlerimizin başarı oranları ne kadar yüksek olursa olsun bunların hata payları var. Örneğin P-Swing indikatörümüz son zamanlarda inanılmaz bize kar kazandırmışken dün vermiş olduğu sinyal tamamen hatalıydı.
Burada da bugün Hunter'da bir al sinyalimiz geldi ve bu al sinyalimiz günlükte geldi arkadaşlar. En son günlükte 15 Ekim 2024 tarihinde al sinyalimiz gelmişti ve ardından büyük bir ATH yaşamıştık. Şimdiki al sinyalimiz sonucunda da bize 120.853'e kadar bir long olma ihtimalinden bahsetmiş 3 kademeli. Bunlardan birincisi 105.000, 109.523 ve 120.853 olaraktan vermiş. Dediğimiz gibi bunlar robottur, hata payları vardır. Sadece buna da değinmek istedim. Önce büyük yapılarla başlayacağım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'in günlük grafiğine geldiğimiz zaman şöyle bir yapı bizim karşımıza çıkmakta. Fiyat sürekli daralmaktaydı ve şöyle birkaç tane noktayı özellikle işaretlemek istiyorum. Bakın şu an bu dik çizgiyi bırakmış olduğum yer Trump'ın artık göreve geçiş yaptığı tarihtir. Diğer bir çizgiyi bırakacağım yer ise artık Ocak bitiyor ve Şubat ayına geçiş yaptığımız tarihtir. Yapı zaten daralıyor. Fiyat zaten sürekli sıkışarak gitmekteydi. Bu yapı artık bir yere doğru patlamak zorunda. Ne diyoruz? Pazarda şu an illere düşecek, 75 gelecek, 80 gelecek, 85 gelecek diyen var. İlle de yükselecek, 115, 120, 125 gelecek diyen var. Lakin yani düşün, bunlardan bir tanesi evet olabilir, olabilecek, olması da lazım zaten. Benim görüşümce de bir tık daha yukarıya hamleler görmemiz lazım. Hem de önümüzde böyle bir Trump gibi büyük, majör bir manipülatör mü diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum, dış etken varken yükselmesi gerekiyor. Bugün itibariyle şu an biz bu yapıyı yukarı yönlü kırmış durumdayız. Peki bu yapı sonucunda biz ne bekleyebiliriz? Buranın yükselen hedefini şöyle bıraktığım zaman ortalama olaraktan gelmiş olduğu hedef bölge 115.000 bölgesi. Hatta biz bunu şu alan olaraktan işaretleyelim. Çünkü hata paylarımız olabilir. Şu şekilde diyebiliriz ortalama olaraktan. 115-120 aralığına gelebilir. Veyahut düşen hedefimize bakacak olursak da eğer, burada da bizi karşılayacak destek bölgesinin ortalama olaraktan 78-75 bin bölgesi olaraktan karşımıza çıkabilir. Hatta şöyle biraz daha yukarı alsam 78 aynen doğru olacak. Yani bir yöne fanatik olmamamız gerekiyor. Pazar hangi yöne giderse biz orada işlem almamız gerekiyor. Ben şu ana kadar hiçbir ayı da terste kalmadım. Yani hiçbir ayı da zarar etmedim. Bir düşüş senaryosunda ileri yükselecek deyip long deyip de düştüğü noktada terste kalmadım. Çünkü yön nereyi gösterirse her zaman oradayım. Yani işin özünde dediğim gibi hani fanatik olursak illa bir yöne ve terste kalma ihtimalimiz çok çok daha fazla. Bizim ne yapmamız lazım? Yön nereyse gerçekten o tarafa doğru gitmemiz lazım. Ve baktığım zaman yapı şu an pozitif noktada kırılmış. Yani 115 bin, 120 binlere doğru hareket etmesi muhtemeldir. 3 gün sonra Donald Trump'ın mazbatasını alması da bunu tetikleyebilecek pozitif yönde temel etkenlerden bir tanesi. Çünkü Donald Trump'ın zaten ne kadar kripto dostu olarak gözüktüğünü hepimiz bilmekteyiz. Şöyle bir ihtimal de var. Bu pozitif kırılım yapıp aşağı da gidebilir. Çünkü mesela yine temel noktada en azından şunu biliyoruz. Silk Road tokenları ele konulmuştu, Bitcoin'leri biliyorsunuz ki. Bununla ilgili Satış yönünde birçok haber var ve bu haberler doğrultusunda net bir açıklama hala yapılmadı. En son sorulan sorulara verilen cevap şuydu satışla ilgili. Bu tarz süreçlerin çok kolay olmadığını söylediler. Yani hayır satmayacağız <laughs> gibisinden bir cevap da gelmedi. Şunu da unutmayın, ne kadar çok hani Donald Trump Bitcoin yanlısı da olsa bir gün o da satacak. Yani babasının hayrına, babamızın hayrına bu pazar yukarıda kalsın diye elinde tutmuyor bu tokenları. Böyle bir ihtimal de var. Tabii o gün bugün olduğunu hiç sanmıyorum. Çok çok daha vakti var. Ama yapıya baktığımızda ben yapının pozitif yönlü kırıldığını ve artık bunun yukarıdaki doğru hedeflerimize doğru ilerlediğini ortalama söylememiz yanlış olmayacaktır. Aşağıda da ortalama gene bizi bekleyen bölgelerde şu şekilde bırakayım. 78-80 aralığı olarak gözükmekte yapı doğrultusunda. Şuradaki bölge ufak ihlal benim çok dikkatimi çekti. Çünkü hani hatırlarsınız geçtiğimiz sene biz gene böyle bir düşen bir yapımız var, daralan bir yapıdan ziyade ve biz bu ihlali verdikten sonra bizim ATH'ımız ondan sonra başlamıştı. Acaba ikinci turumuz şu an burada bu şekilde mi geliyor sorusuna da kafamda bayağı bir yer etmeye çalışıyorum. Yani fiyat bu pozitif kırılım sonrası şöyle bir düzeltmeden sonra tekrar yukarı gidebilir mi? Çünkü dediğim gibi 3 günümüz var ama 3 günde olsa çok şey değişebilir. Burada fiyatın yönünü doğru görüp yönden emin olduktan sonra pozisyonumuzu ona göre almamız gerekmekte. Şu an Bitcoin'e bakıyorum, çok önemli bir direnç yapısı içerisinde duruyor. Bakın tam şu bölgedeyiz. Direnç yapımızı henüz daha kırmadık. 102.000 bölgesi bizim için önemli bir direnç bölgesi. Buradan burayı açtıktan sonra karşımıza çıkacak olan bölge 105.000 bölgesi ve ardından artık yeni zirvelere doğru 108.000'i aşaraktan yeni zirvelere doğru hareket edeceğiz. Aceleci davranmamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Yani farklı bir bakış açısıyla bakmak istedim. Çok fazla yapı çizebilirim. Geçtiğimiz 2 hafta önce de yükselen bir kama vardı. Bunu göstermiştim. Bu çalışırsa çok felaket senaryosu olur ama buradan da mal almak için para ayırdığımdan da bahsetmiştim. Birçok farklı yapı var. Kimisi gidiyor işte diyor hani burada ortalama şöyle diyeyim bir obo yapmış diyor. Buradan düşecek diyordu. Şimdi tam tersinde bir hareket var. Kimisi yükselen kama, kimisi düşen kama yok. Daralan üçgen, bir sürü formasyon var. Benim gözüme en gelen majör şu anda günceldeki yapılardan bir tanesi bu. Bir diğer yapımız da şu şekilde bir düşen kama modelimiz var. Düşen kama modelimizde de hedefimiz bir tık daha büyük arkadaşlar. Onu da hemen göstereyim. Bu da şu an kırılmış olarak gözükmekte. Buranın hedefi de az çok da büyük değilmiş. Aynı bölgedeki tekabül ediyor ortalama olaraktan. Bakıyorum bir. Yani ortalama gene 116-117 bölgelerine denk gelmek. Bunun negatif kırsıyla biraz daha aşağı gitmemiz mümkün olacaktı. Yani şuradan kırdığımı varsaysak gene 76-78'ler şu bölgenin desteğine kadar ilerlemiş olacaktı. Formasyon ne olursa olsun bazı formasyonlarda hedefler birbirine çok yakın, bazıları çok zıt. Geçtiğimiz günde bahsetmiş olduğum formasyonlardan bir tanesiydi. Tekrardan onu da hatırlamakta fayda var.
Bakın burada yükselen bir kama hedefimiz vardı. Kama formasyonumuz vardı. Bunu aşağıya kırmıştı, retest etmişti. Bunu aşağı çekerse eğer fiyatın 74-75'lere kadar gelmesi mümkün. Hatta aynı bölgede bizim haftalıkta baktığımız Fibonacci'miz vardı. Daha önce Golden Cross'unu <laughs> aldığımız şu an bir kez daha bölgedeyiz. Bakın haftalık Fibonacci'miz olası bir ihtimalle çalışma durumunda şu an tekrardan Golden Cross'tayız. Geçen hafta da bu bölgedeydik. Fitil olarak kalmıştık. Acaba bir yandan bu fitiller dolduruluyor mu? Yani bu yapıdaki kırılım aslında bir fake mi? Sorusunu da kafada bıraktığı için hala direktmen işte bu seviyeden bir direktmen yükselişe doğru long pozisyon almıyorum. Daha emin olmaya çalışıyorum. Çünkü bu Fibonacci'nin çalışması durumunda Golden Cross'tan sonra aşağı doğru en nihayetinde öncelikle 81.956, maksimumda 73.800'lere kadar düşüş görme ihtimalimiz var. Bunu da göz önünde bulundurup şu an özellikle ve özellikle 102.000, 103.000, mümkünse de 105.000'leri aşması benim tercihim olacak. Biraz daha kendimi güvende hissedip pozisyonumu ona göre alabileceğim. Şimdi ben geçmişte takip ettiğim hani bir Fibonacci ayarım daha var. Bir nevi aslında order book likidite bölge temizlemesi olaraktan belirtsem daha doğru olacak. Fiyatın tekrardan uğrayıp da yükselişe gitmeden önce uğraması gereken bölgeyi çok yüksek başarıda belirleyen bir Fibonacci ayarım. Örneğin arkadaşlar şuradaki mesela bölgemiz likidite temizliği sonrası yükselişe gittiğimiz bölge. Bu bölgeye de aynı şekilde ifade bakın en dibe alıyorum. En dipten başlıyorum. En tepeye bırakıyorum. Sonucunda bana fiyatın evet en dipten en tepeye gittikten sonra bu bölgeyi alıp yukarı doğru gittiğini göstermekte. Şimdi ikinci tur ayağımızı <laughs> yaparken acaba dedim tekrardan, tekrardan bu noktada böyle bir senaryo yaşar mıyız? Çünkü burada gene hem Fibonacci hedeflerimiz hem diğer bazı formasyonların hedefi olan 84, 79, 75 bölgeleri bulunmakta. Acaba fiyat bu fake kırılımla aşağı gelip gidecek mi tekrardan? Çünkü benzer hareketleri biz burada yapmıştık. Bakın şöyle bir örnek vereyim hemen. En tepeden aldım. Bir sonraki tepeme doğru geldim. Uzattım. Sağa doğru uzat dedim. Bakın ihlaller, kırılımlar var gibi durduğu noktalarda hatta aslında burası şu şekilde daha doğru olacak. Şu şekil. Hep böyle insanları yukarı doğru, içeri doğru almalardan sonra bu order bloğumuz aslında likidite temizleme bölgemize gelip ardından yükselişini öyle başlatmıştı. Şimdi acaba dedim tekrardan aynı senaryoyu yaşayabilir miyiz? Yoksa pazar, market maker çok iyi gününde de direktmen bu kırılımdan sonra Trump'la beraber bu yükseliş senaryosuna girecek miyiz? Bunu da göz önünde bulunduruyorum. O yüzden burada en temel takip ettiğim hedeflerden bahsedeyim sizlere. Hiç kafa karıştırmaması adına şunları sadece bir kaldıracağım. Benim için en değerli olan bölgelerden bir tanesi 103.000, 105.000 bu bölgenin aşılması durumunda ben de kendime stoplu bir long pozisyon almayı planlıyorum. Haricen benim kişisel görüşüm yükselişin bir tık daha baskın olduğu nokta olduğu için arkadaşlar olası bir sarkma durumu içerisinde 94.500'lerden gene stoplu bir long pozisyon daha tutmayı planlıyorum elimde. Bunu stoplu tutmam garantidir. Yani o şekilde ilerlemek zorundayım. Çünkü düşüş senaryosu da var. Bakın iki senaryoyu da anlatıyorum size. Hem yükseliş senaryosu hem düşüş senaryosu ve hedefleri, bunları gösteren veriler. Kişisel görüşüm daha yükselişe baskın olduğu için şu anki pazarda bu şekilde bir pozisyon almayı planlıyorum. Oraya gelmediği takdirde bu bölgenin aşılması durumunda buradan gene stoplu bir şekilde long pozisyonumu almayı planlıyorum. Spot'ta tuttuğum zaten Ethereum'larım devam ediyor. Ethereum'da ayrıca analiz edeceğiz. Düşüş noktasında ise fiyatın bir kez daha 90 binin altına düşme durumunda artık ben de buradan tekrardan stoplu bir şekilde short pozisyonlarımı aktif edeceğim. Short pozisyonlarımda long'a oranla biraz daha düşük marjin tutmayı planlıyorum. Yani örneğin long pozisyonumu 1000 dolara atıyorsam short pozisyonlarıma 250-300 dolar civarında atmayı planlıyorum şu dakikadan sonra. Çünkü görüşümün zıttında bir hareket. Yanılma durumumda, daha doğrusu yanılmama durumumda aslında bu short pozisyonun bir fake olması durumunda zararımı daha minimalize etmek istiyorum. Siz kendi stratejinizi lütfen kendiniz belirleyin. Ben size her türlü ihtimali anlatmanın peşindeyim sadece ve sadece. Peki şu an pazarda bir ufak ufak hype'lar var. Bu para nerede? Şimdi bakın. Total market analizi yaptım. En üstteki total 1, alttaki total 2 ve onun altındaki total 3. Total 3'ten başlamak istiyorum. Kırılımı ilk yapan burada. Bakın bunlar 2 günlük grafikler. 4 gün önce ilk kırılımı yapan bizim burada total 3'tü. 2 gün önce total 2'yi kırdı ve bugün daha total 1'i yeni kırıyoruz. Total 1'i yeni kırması zaten Bitcoin'in hype'lanması artık biraz daha yukarı. Peki neredeydi bu para? Söyleyeyim, bu para arkadaşlar XRP tarafındaydı, Çin tarafındaydı, XLM tarafındaydı, XVG tarafındaydı. Dün akşam yanlış görmediysem Donald Trump bir paylaşımda bulunmuş. Hani geçmişte seçim döneminde Ripple'ın Harris'e verdiği destekten dolayı biraz eleştiride bulunmuş. O zamana kadar XRP gerçekten kırılımlarını yapmış, hype'lı bir şekilde giderken o paylaşımdan sonra Total 1'de bir kırılım oldu. XRP'de bir ufak bir sallantı oldu ve Bitcoin'de kırılımını yaptı. Yani pazarı dışarıdan bu kadar da manipüle edilmesi aslında çok can sıkıcı. Evet, Bitcoin tarafında paranın tekrardan buraya akması tarafında pozitif olsa da benim için can sıkıcı. Çünkü ne diyoruz? Merkeziyetsiz bir borsayız. Ama sanki bizim merkezimiz şu an Donald Trump ya da ABD'ymiş gibi bir durum artık bayağı böyle göze batmaya başladı. Biraz paranın XRP'den çıkmasıyla altlara akabilir. Altlarda hareket görememiz muhtemeldir. Ben ne yapıyordum bunlar için? Hatırlarsınız ki Ethereum Bitcoin paritesini takip ediyordum. Ethereum'a ne diyorum? Yaşlı amca. Bunu çok yanlış anlayanlar olmuş. Ethereum ATH yapmayacak gibi düşünenler olmuş.
Lakin bu cümleyi kurarken en çok spot tuttuğum ürünse Ethereum. Yani 1900 dolardan beri taşıyorum. Taşımaya da devam edeceğim. Çünkü Ethereum bizim hep Arap atı gibi geç açılıyor maalesef. Ben Ethereum'un ATH yapacağına inanıyorum. Lakin şöyle Ethereum Bitcoin paritesine <laughs> baktığım zaman gerçekten hani benim bölgeme çok yakın olsam da artık şeyle gelmeye başladı. Yani dönecek mi artık, gelmeden mi dönecek? Hevesim de kalmadı bir tık. Hani ufak ufak sepet yapmaya başlasam mı diye düşünmüyor değilim. Gene de paramın büyük kısmını hedef bölgelerime doğru işte 0.31, 0.26 ve 0.21 olaraktan parça parça bölerekten almayı planlıyorum. Ethereum burada 5 Eylül 2022'den beri düşen trendde hayvan gibi ilerliyor. Magma'ya kadar gidecek Ethereum Bitcoin paritesi, yani Ethereum sürekli Bitcoin karşısında değer kaybediyor olarak gözüküyor. Evet, öyle de Bitcoin bir yükseliyorsa Ethereum yarım yükseliyor. Bir Bitcoin bir düşüyorsa Ethereum 2 düşüyor. Ama Ethereum'un da sırası gelecektir. O yüzden spot Ethereum'larımı kesinlikle satmamaya ve elimde tutmaya devam ediyorum. Ayrıca grafiğini de inceleriz. Şimdi biz Bitcoin'in geçmişte yaptığımız gibi, diğer olarak yaptığımız gibi standart bir grafik incelememize bakalım. Hem günlük hem de saatlik olaraktan. Şimdi arkadaşlar son videoda bahsetmiştim. Artık 20 MA'yı açtık. Dün 20 MA'yı neredeyse test ettik ve yükselişimize devam ediyoruz. Ne diyordum ben? 20 MA'nın üzerinde kaldığımız sürece yükselişler, büyük mum hareketleri pozitif olacaktır. Şurada da yaşadığımız gibi de örneğini de vermiştim. 20 MA'nın altına sarktığımız zaman 50 MA bizim için 50 günlük hareketli ortalama çok büyük önem taşır. Çünkü bunun kaybetmesi durumunda 100 MA bizim için çok dip bir seviye, daha altını konuşmak, 200 günlük hareketli ortalama konuşmak istemiyorum diye belirtmiştim. Mevcut da bizim için şu anda 50 günlük hareketli ortalamamız 97.300 bölgesinde destek görevi görmekte. Gelelim el çizimlerimize. Bakınız çok övündük, çok anlattık. Dedik ya bu P sinyalleri çok güzel çalışıyor, çok güzel çalışıyor. Öve öve bitiremedik, her videoda gösterdim. Ama ne diyorum, bunlar robot. Bakınız dün gelen sinyalimiz bizi düşüşe değil yükselişe götürdü. Burada başarısız senaryosunu da görmüş olduk. 13 seferde bir hata yapmıştı. Gene 13 seferde bir hata yaptı. Kendi istikrarını korumaya devam ediyor. Mevcut çizimlerimizde bizi bekleyen seviyeler 92, 93 aşıldı, 97 aşıldı, 101.000 bölgesi aşıldı. Hedefimiz neresi? 105.720. Aynen benim de şurada bahsetmiş olduğum gibi aslında bu bölgenin de aşılması durumunda ben de artık stoplu bir long pozisyonumu almayı planlıyorum demiştim ya sizlere. Tam olarak aslında oralara tekabül edecek. Çok hayati önem taşıyan bir bölge diyebiliriz. Yani yükselişin devamını alabilmemiz için bizim kesinlikle ve kesinlikle o bölgenin üzerinde mum kapanışları görmemiz gerekecek. Ondan sonra hedeflerimiz artık önümüzdeki ilk yakın iki hedef göstereyim. 110.000 bölgesi Ve ardından 115.000 bölgesi daha yukarılarda olacaktır. 100.000, 101.000'de tutunamazsak 97.000 bölgesi bizim için destektir. Altın 93.000 bölgesi bizim için destek görebilir. Daha altını konuşmak, kimseyi FOMO'lamak istemiyorum şu an için. Ayrıca bizim bir tane de hani hatırlarsanız ki 2 aydır çizmiş olduğum ve elimde mevcut bir şekilde her videoda size göstermiş olduğum trend temelli Fibonacci'miz var. Fibonacci uzatmamız. Şunları bir kapatalım öncelikle. Bundan 15 gün önceki videomda eğer fiyatın ilk başta yeşil bölgeye gelseydi short pozisyon açacağımı söylemiştim. Lakin şu an kırmızı bölgelerden long pozisyonumuzu aldık, yükseldik, TP aldık. Dün hatta birkaç short pozisyon açtık, kapattık, TP aldık. Onlar ufak pozisyonlar. Şu an buradaki bölgede bir short pozisyon açmayı planlamıyorum kesin bir şekilde. Yani mevcut artık tarih geldi, Trump gelecek vesaire, veriler ortada. Pazarda bayağıdır yapı görmüyorduk, yapı gözüküyor artık. Bu noktada o yüzden tekrardan buradan bir short pozisyon açmayacağım. Burada da bizim için bakın önemli direnç bölgesi neresi? Gene 105.000. Yani Fibonacci, yani el çizimimde de bizim o iki günlük baktığımız yapımızdaki önemli direnç bölgesi kırılımdan sonraki önemli direnç bölgesinde de burada da 105.000 bölgesi önemli bir direnç. Yani yükselişin devamlılığını ben bu bölgenin kalıcı kırılımından sonra olacağını düşünmekteyim. Bu bölge aşılırsa bizi karşımıza bekleyebilecek en büyük senaryo 120.000 ve 130.000'ler var arkadaşlar. 129.700 olaraktan işaretlemişim. Bunlar da bizim büyük yapıda majör hedeflerimiz olacaktır. Bu Fibonacci'yi çok seviyorum. Bu Fibonacci çok güzel çalışıyor. İsterseniz hani ekran görüntüsü alıp buradaki seviyeleri de kaydedebilirsiniz. Sağ tarafta bütün seviyeler yazmakta. Çok kısa da bir de bir Tether dominansına bakalım. Bakınız Tether dominansı için iki hedeften bahsetmiştim. Bunlardan bir tanesi 4.66 olaraktan vermiştim aslında. Biraz oynatmışım yerinden. 4.60-4.66 arasıydı. Buraya çok ince bir fitille neredeyse geldi. Ardından bir son altın uçtan sonra 4.36'nın bizim için bir direnç olduğundan bahsetmiştim. Kaybetmesi durumunda 3.74 bölgesinin artık son destek bölgesi olacağını anlatmıştım. Herhangi bir yükseliş senaryosu için Bitcoin'de Tether dominansının 3.74'ün altında kapatması ve düşüşe devam etmesi gerektiğini altını çize çize vurgulamıştım. Gelelim bir de burada bir RSI'mize bakalım. RSI'lara baktığımız zaman son dip bölgeden sonra evet güzel bir toparlama olmuş. Kafayı tekrar aşağı çevirmiş. Yani Tether dominansında aslında evet düşüşlerin devam edeceğini bile dair çok fazla belirgin sinyaller bulunmakta. Gene de yani şöyle en azından bir burada da 3 günlüğe geçiş yapayım. Bakın şu şekilde bir trendimiz var. Şu trend o kırılmış zaten gibi gözüküyor. Evet, kırılmış gibi gözüküyor. Bu kalıcı kapanışlar sonrasında buradaki trendimizde hani alt yönlü kapanışlar sonrasında düşüşler devam edebilir. Bu da Bitcoin'in yükselmesini pozitif noktada etkileyebilir. Tepki alması, altında kapatmaması, yukarı dönmesi noktasında biz tekrardan Bitcoin'de 94-93'leri görme ihtimalimiz muhtemeldir. Çünkü karşı çıkacak ilk direnç bölgesi 4.36 bölgesi. Ortalamada Bitcoin'de 94-95 bin Bandına denk gelecektir. Çok anlatmadım diğer videolar, hep böyle üstün körü geçtim. Ethereum'u soruyorsunuz sık sık bana. Hemen Ethereum tarafına geçiş yapalım. Önce Ethereum'da bir el çizimlerimize bakalım isterseniz. Ethereum'da gene Bitcoin'deki gibi kişisel el çizimlerimin, kişisel destek ve dirençlerimin çok başarılı bir şekilde çalıştığını gözlemliyorum. Tüm bölgelerde sürekli bir şekilde güzel bir şekilde çalışmakta. 3286, 3300 diyebilirim ben o bölgeyi ortalama olarak. Çünkü hani şuraya çekecek olsam örneğin 3290 aynen. 3300 bölgenin üzerinde kalması pozitifti. Ben 3600'ün kısa zaman içerisinde geleceğine inananlardan bir tanesiyim. Bunun bilgisini vereyim. Eğer şu noktadan bir long pozisyon değerlendiren varsa tebrik ederim. Çok güzel kârdasın. Kâr stoplu bir şekilde gitmen seni her zaman güvenli tutacaktır. Buradan sonra tekrar long açılır mı sorusuna hiçbir zaman evet açılır cevabını vermem. Ben hiçbir zaman mala en ortadan ya da tepeye yakın bir yerden girmem. Yakalarsam her zaman diplerden, shortlarsam her zaman tepelerden şekilde shortlamayı tercih ediyorum. Şu an Ethereum için el çizimlerime baktığım zaman 3600'ün benim için gelme potansiyeli çok yüksek. Ethereum'da da bir trend temelli Fib kanalımız vardı hatırlarsanız. Şunlar eskide kalmış. Kaldıralım hemen şöyle. Hatta burayı bir şöyle bir 12 saate çevirsem nasıl gözükür? Evet, çok güzel gözükmekte. Bakınız daha önce biz zaten buradan çok güzel reddimizi yedik. Geldik tutunamadık artık. Buranın 3800, 3300'lerin altında kapanışlarımız, 3366 kapanışlarımız oldu. En dibi gelmez denilen yeri geldik gördük. Bu 3000'den çok kez bahsetmiştim aslında. Yaklaşık aralığın ortasındaki videolarıma bakarsanız, aralığın son dönemine doğru daha doğrusu gelme ihtimalinin oldu, buraya para saklayın. Hani birazcık para saklayın, gelirse en azından değerlendirirsiniz dediğim bölgelerden bir tanesiydi. O bölgede geldi. Şimdi bakın önemli bir direnç noktasındayız. Bu noktada Fibonacci'mize göre çok önemli bir direnç noktasındayız. 3400 bölgesinin aşılması gerekmekte. 3400 bölgesinin aşılacağını, fiyatın 3600'e gideceğine inancım var kendimce. Bunun için normal Fibonacci ve bir takım küçük yapılardaki analizlerimden dolayı bu böyle bir beklenti içerisindeyim. Böyle bir senaryoda fiyatın eğer tekrar 3600 ve 3400 tutulması başarılı olursa fiyatın artık Ethereum için de tekrardan daha pozitiflenip 4100 lira doğru hareket etmesi muhtemeldir. Peki bunlar aşılırsa bizi ne bekliyor yukarıda? Bir üst bölgeyi artık konuşmamız gerekiyor. Artık Ethereum için de güzel zamanların gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Ethereum için en böyle az pozitif pozisyonlarda bile, en bakışlarda bile 4800 5200'ün gelmesi beklentisi içindeyim. 7000 dolarlara kadar gelebilir. Gelebilirler kısmını ilerleyen zamanda, yani bu seviyelere geldikten sonra tekrar analiz edeceğiz tabii ki de. Ama ben Ethereum için pozitif duygular beslemeye devam ediyorum. Bunu da elimde spot Ethereum tuttuğum için söylemiyorum sizlere. Ben spot Ethereum'u 1900 dolar maliyetle tutmak demelinde, yani zaten bir hayli kârdayım.
Daha önce de çok çok daha tepelerde karlar gördüm, satmadım. Ethereum için kesinlikle çok pozitif beklentilerim var. Hani XRP'nin işte market değeri Ethereum'a geçecek mi konuları geçmeye başladı. Benim gözümde öyle kolay kolay geçebilmesi zor. Her ne kadar ETF haberleri çıkmış da olsa Ethereum her zaman rally'e biraz daha geç katılıyor. Biraz daha sonradan geliyor. Çünkü Ethereum rally'e Bitcoin'le beraber katılması durumunda zaten Ethereum Bitcoin paritesinde yükselişler daha fazla olur. Hani biz o altcoin'lerde mega rally değil de Bitcoin'e yakın bir rally görürüz. Tatmin etmez zaten, tat verici de olmaz bizim için. Ethereum tarafında acaba olur mu diye düşündüğüm bir yapı vardı. Sanki böyle olacak gibi. Şöyle haftalığa geçiş yapayım sizin için. Hani acaba şöyle bir omuz, baş, bir omuz ila çok daha mı yukarı gideceğiz biz Ethereum'da? Durumu beni heyecanlandırıyor. Ben çıkardım o lafı. Evet, yaşlı amca, yaşlı amca, yaşlı amca diye çok kez söyledim Ethereum için. Ama ummadık taş baş yarabilir. O yüzden Ethereum tarafında da hala pozitif görüşlere sahibim. Özetleyip bitirmek istiyorum. Çok fazla uzun bir video oldu, farkındayım. Dediğim gibi pazarda farklı görüşler var. Farklı görüşlerin olması iyi bir şey. Lakin görüşe fanatik olma, pozisyona yani bir yöne doğru gideceğine fanatik bir şekilde inanıp ısrarla o bölgeye pozisyona girme. Veriyi takip et, kırılımları takip et, yapıları takip et, Fibonacci'yi takip et. Kısacası teknik analizi takip et. Doğru zamanda doğru yere gir. Hani %2 daha aşağıdan longlayacağım diye riske girme. %2 daha yukarıdan longla ama doğru zamanda gir, doğru yerde çık. Önemli olan bu. Birçoğumuz açgözlülüğümüzden kaybediyoruz ya da fanatiklenmekten, formalanmaktan kaybediyoruz. Yapıları takip et. Doğru zamanda doğru direnç aşımından sonra long giriyorsan gir. Doğru zamanda doğru destek kırılımından sonra short gir. Scalp işlemlerini, gün içindeki işlemlerini kastetmiyorum. Tabii ki de onlarla hiçbir şekilde bir yorumda bulunmuyorum. Biz de birçok kez gün içinde işlem alıyoruz. Dün de aldık, ondan önceki gün de aldık. Çok güzel başarılı işlemlerimiz oldu. Telegram'da duyurduk, paylaştık. Ama majör işlemlerin için her zaman daha temkinli olmak zorundasın. Dediğim gibi aşağıda Telegram kanalımın linki var. Ücretsizdir, gelebilirsin. Size bahsetmiş olduğum işte Blockchain Akademi Analiz kanalının da linkini aşağıya bırakıyorum. Gelin bakın, burada arkadaşlar analizleri çok güzel. Analizleri ve görüşlerini görün. Sormak istediğiniz soruların altına yorum yapabiliyorsunuz. Açık. Sizlere cevap verilecektir muhakkak. Ben de buradayım. Levent Hoca da burada. Bana destek olmak için yapabileceğin en basit şey bu videoyu beğenmen, bir yorum atman. İnan sana zarar vermek değil amacım. Seni güvende tutmak, doğru zamanda doğru işlemi almanı sağlayabilmek. Fırsat kaçıyorsa kaçsın. Yeter ki terse gitme. Yani bu fırsatı yakalayacağım diye tam tersine işlem açma. Tek derdim bu. Önce parayı koru. O yüzden bir videoyu beğenip yorum atabilsen çok sevinirim. Bana diğer bir destek olabileceğin yol ise işlem yaptığım borsaların linki aşağıda mevcuttur. Bu linkler aracılığıyla kayıt olup işlem almaya başlarsan bana destek olmuş oluyorsun. Haricen ben de seni Referansım olduğun için altcoin incelemesi yaptığım özel analiz kanalıma da davet ediyorum. Burada sen de bunları takip edebiliyorsun. Burası da ücretsiz. Benim bütün gruplarım ücretsizdir. Sadece VIP Altcoin grubum referanslarıma özel. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Dikkatli ol, temkinli ol. Önce paranı koru. Kendine iyi bak, hoşça kal.